Videoya geçmeden önce açıklama yapacaktım. 100 abone olunca Valorant edit gelecek. İyi vuruşlar, en iyi vuruşlar diye. Oluruz inşallah. Hadi bakalım geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet sizlerle Valorant'ta dereceli oynuyoruz. Main hesapta oynuyoruz. Evet. Plat 1, Elo, Plat, altın, elmas, her şey var. Ata yok. Tabi atanın interneti yok hem. Hem de ben de giremiyorum o main hesapta da. Allah ya.
One headshot.
Ha.
One long one.
Lan niye kör oldun? Geçtik güzel. Ah sıkıştım. 41 vurmuş.
Kuvvet işareti burada.
Ha. Öldürdük.
Nice.
Buraya geçtik hemen arkasına. Neyse 2 kill aldık Frenzy'yle, güzel. Bu arada biz Frankfurt girdik. Yabancı server. Yani TR gireriz bir şey olursa küfür falan. Yok. Çekemezdim. Biri Türk çıktı ama. <laughs>
Where?
No, no, not there.
Oh. Nice.
Güzel.
Jett, hold inside.
Bakalım atalım.
I go B.
Evet tamam ya. Direkt HS vurmamız iyi oldu.
Think they're rotating just stay A.
Geri çevirelim şimdi. Çok da gitmiyorum.
Left side hook.
Anasını ses çıkarmasın.
Don't push too much.
Geçti oraya. Stinger oynayalım abi ya. Şimdi Londra için bak. Az önce Stinger olmasa vururdum belki de. Ha vur.
Sova in front of me.
Evet.
Yeah, it's
Adam varmış. Aa. <laughs> 120 vurdum ya. Can az var ya. Beymiş.
A.
Yeah, same.
Ah be.
One time.
Yine öldüremedim.
He should stop peeking that.
Az kaldı ama canım. Az. Az önce bir silahım olsaydı long'da 3 kişi kördü. Başta şansım yoktu zaten. Bot falan, bot falan geliyordu. Yani. Klasikte koşmak vardı. Geri çekileceğim zaten ek oyun.
Don't hear one steps in
B onlar ama.
There's one belong.
A.
Tamam. Tamam, güzel güzel değil. Burada bekleyelim yine. Atlarlarsa.
They enter.
Aa, orada da varmış ya.
I didn't know they enter. They enter the site.
Görmedim. Az önce adamı nasıl görmedim ben ya?
Double smoke.
Az önce de kör olmuş.
Hook.
Yani iki tane kör attım ya, orada da kör olmuş.
I hear one A.
Atlayacaklar mı? Yok. Evet.
Skye abone.
I'm holding hold behind me.
Lan nerede adam? Sıkıntı oldu.
A, A, A. Okay.
Nice.
Şimdi
Lamp, lamp.
Pigeon ultisi bitti. Tamam.
Skye gelsene. Smoke açacağım. Flash pick yapacağız.
Tamam. Geldim. Biri burada, biri burada. Aldım. Başladı ya. Az önce birimle iyi yaptık.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Zaten birim Türk olduğu için. Yani çat yaptık.
A.
Hala oldu. Aynen. Marshall çektik yine Eko'yuz. Allah'ım. Vandal çektik. Kesin A dediler var ya. Ya da. Aynen.
3A, 3A. Hold on.
Tamam delirme.
Good job.
Oo. Bela açacak gibi ama.
Bir düşman kaldı.
Last one too.
1 HP, 1 HP.
Spike A'da düştü.
Good job, guys.
Baş bir
Flash, flash.
I flash, I flash.
Hemen hızlı girdik. Girdik de. Aldık hızlı. Az da ölüyorduk bak. Bekleyelim biraz.
Come side, come side, Jet.
Ay yardıma lütfen.
Güzel. Ah be, canım azdı zaten.
She will buy next round. For me.
2 kile aldık da bir şey olmadı. Kazanamadık.
One HP Sova. Shower. One HP.
Aha. Sıkıntı var ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Ha, karıştım zaten. Bir şey yapamadım. Shit, niye Afrika kaldım ha?
Burası.
Here, please.
Ben hemen geçeyim. Nasıl kör oldun? Aha. Tuttum. <laughs> Evet. Ben ondan niye kırıyorum? Neyse ultiye basalım hemen girelim.
One HP, one HP, push, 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 push. One HP.
İstiyorsunuz?
Cidden mi? Ah. Aha da. Aha, ses çıkarttık. Ben birim var. Boş ver onu tabii.
Düşman kaldı.
Nice. Helal. Good job.
Ha, nasıl vurdun lan? Sana az vurdum. Ha.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Atalım kurtu hemen infoyu almak için. Güzel. Vurduk da hasar. Aha, <laughs> görünmüyor kafası. Evet, 13-9 güzel yeniyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım da.
Spike B'de düştü.
Kaya. A gireceğiz. Bakalım kurt atalım, öldürelim. Hızlıca. Site arkası var mı bilmiyorum. Spike alalım hemen. Hop, koşalım. Hemen. Neyse, Spike'ı koydum.
You can do it.
Aldın. Helal.
Reyna, please don't anymore.
Guys.
Güzel güzel, yendik. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İyi maçtı. Dereceli falan. Plat yerden biraz yükseldik. İşte platik olacağız da işte neyse. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.